Muhammed.
Oyumuz kal dosyamız var, ıslah etmiş, daha da belediye vazgeçti ya. Gidiyor hırsızlık yapıyor, diyor git ayakkabı boyat, arabacılık yap. Geliyor arabacılık yapıyor, da zabıta bırakmıyor. Ben anlamadım ki.
Niye, ne için bırakmıyor?
Bırakmıyor diye yasak.
Ya 10 kişi, bak 10 kişi bir Üzerine uğraştılar.
Ne oldu burada?
10 kişi bir tane tuzağa vurdular burada ya.
Kim 10 kişi kim?
Zabıtalar hele git cenahlarına bak, hele git başa o sopalayı çek.
Evet.
Biz bunlardan 5 senedir çekiyoruz.
Peki şimdi burada ne oldu biraz önce?
Buranın bize müsaade abi bak. Biraz önce ne oldu?
Siz olayı bir anlatın.
Bunlar bir haftadır.
Evet.
Anladın abi. Bize diyor ki akşam 5'te açacaksınız. Kardeşim akşam 5'te biz açarsak kime satış yapacağız? Bizim yapacağımız 50 milyon satıştır. Onun 10 milyonu bize kârdır.
Sadece 4 esnaftır değil mi? Bu 4 esnafa, evet.
Evet abi 10 esnaf toplamını söyle.
Bunlara 5'ten sonra açın.
Anladın abi bir haftadır burada 4-5 ekip 30 sene insan gelip burada duruyor başımızda. Yani biz zorluk çıkarmadık şimdiye kadar.
Evet.
Bizim burada bir tane esnaf geldi. 3.30'tur. Saate bakın abi. 3.30'tur.
Evet.
Getirip Devlet Demiryolu'nun köşesine kuruyor. Bağlar Belediyesi'ne ait olmamasına rağmen. Bunun altını iyice çizeyim abi.
Evet.
Bağlar Belediyesi'ne ait değil arkadaşımızın arabayı kurduğu yer.
Evet.
Bağlar Belediyesi'nin müdürü gelip söyledi işte niye buraya kursan dedi abi saat 4 olsun müsaade ettiğiniz saatte açacağız. Biz şu an açmıyoruz. Arabamız orada beklesin 4 oldu mu açacağız. Anladın abi?
Evet.
Sıkıntı bu abi. Onlar da dedi işte ben sana abine söyleyeyim. Abine söyleyeyim dedi. Biz de dedi, o çocuk da dedi yani. Dedik abi ben açmıyorum. Mesela bu abi. Açmıyorum deyirken de bir onlardan bir bunlardan tartışma çıktı.
Hı.
Yani abi burada herkes gördü. 50 tane insan gördü. Yani bir 30 kişinin 30 kişinin bir tane genç 18 yaşındaki çocuğa saldırması adalet midir değil midir?
Esnafa saldırı oldu mu?
Ben bunu abi size soruyorum. Başka hiçbir şey demiyorum.
O 30 kişi zabıtaydı değil mi?
Hepsinin tek tek ismini sayayım.
Hepsi zabıta.
Ansari'dir. Yani Hasan Bağlar
Nerenin zabıtası? Yenişehir Bağlar
Bağlarına
Belediyesi'nin zabıtası abi.
zabıtası.
Hepsinin tek tek ismini sayayım size.
Yani buradakiler de tanık oldu değil mi?
Yani
18 yaşındaki bir gence bu 30 kişinin saldırdığına.
abi buradaki herkes tanık oldu. Bizim dememiz de tek değil.
Bir
Buradaki bir de yanınızda durmuş adam diyor ki biz tek tek uyarmışız.
de tekme tokat da değil, hepsi içinde hala saldırdılar.
Alakası yok. Çıkan sopaları gördük. Çıkan satoları gördük arabanın içinde. Hele bir de arabanın içine biz bir hele bir tur atın bakın. Devlet hele bakak hele bir baksınlar bunun arabaların içine.
Parti parti değiller, partilerin ayağına kadar da gittik. Hepsi boş abi. Parti bize dedi 3 gün sonra size haber verir, bugün 5. günü. Hepsi yalancı, yalancı düzenbazdır abi.
Üçkağıtçıdır.
Hepsi üçkağıtçıdır.
Yani
Yalan, biz gidiyoruz partiye, parti diye git belediye zabıta müdürünün Lütfi Bey'in yanına. Lütfi Bey'in yanına gittik. Adam bize dediği lafa bak ya. Silahın varsa dedi git benim zabıtamı öldür. Yoksa dedi ben sana vereyim. Mesela bu.
Kanun der ki belediyenin gösterdiği yerin dışında seyyar satıcılık yapmak yasaktır.
bunu kim Evet.
Bu arkadaşlarımız da yayaya ait kaldırımları işgal ettiğinden dolayı bizim de bu kaldırımları temizlememiz lazım ki ya vatandaş yaya hizmetinden faydalanabilsin diye.
Evet.
Biz de bunları kaldırmaya yeltenince arkadaşlar bize bıçaklı, şulu bulu saldırıda bulundular. Sağ olsun emniyet güçlerimiz geldi. Konuyu bertaraf ettiler. Bizden yok.
Peki esnafa falan?
Bizden yani memur olarak, devlet memuru olarak bizim saldırıya geçme şansımız da yok yani.